Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ezgi bana kışkırtma çekmişti. Şimdi biz ona intikam videosu çekiyoruz. Kuzenim kameraman olacak. Şimdi kuzenime veriyorum. Şimdi arkadaşlar banyoda ışığını kapatacağız. Sonra çıkınca korkutacağız. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kakaoyu çok seviyor. Kakaoyu kahve katıp götüreceğiz.
Kameramanı saklanacak.
Hemen katıp geliyorum. Ay, Ezgi, sana çikolata tozu getirdim. Seviyorsun ya. Çikolata tozu. Sen bana iyilik yapar mıydın? Böyle arkadaşlar.
Ben yiyeceğim.
Bir saat bekledik. Şimdi şöyle Ezgi uyudu, göster. Bu suluktan uyandırmak için üstüne su dökeceğiz. Avcumla, birazcık avcuma döküp. Bir dakika, ilk bir hemen döndüreyim. Ezgi kalk, tıkanacaksın. Kalk şöyle.
Dövme, vurma vurma, vurmak yok, vurmak yok.
Kapat sen de şimdi.
Kapat.
Arkadaşlar şimdi özür dilerim şakasıyla tuzlu su içireceğiz. Hemen Ezgi'nin yanına gidip geliyorum. Özür dilerim, sana su getirdim. Bir yanım sana.